Arkadaşlar hepinize merhaba.
Ve yerinden
Roblox nasıl açılır size göstereceğim arkadaşlar.
Evet, bu kesinlikle doğru.
Arkadaşlar Google'a giriyoruz. Arkadaşlar iyi mi?
O'ya girdi Google.
Arkadaşlar
Gel ciddiye gidelim.
Hı. Şu an arkadaşlar bunu yazsanız yeterli. Arkadaşlar ondan sonra A K B'yi indirin. Arkadaşlar A P K'yi indirdikten sonra
Peki ben neden böyle düşünüyorum?
A P K'yi indirdikten sonra bir dakika arkadaşlar açılsın. Bunlara niye giriyorsun? Hatta arkadaşlar sen arkadaşlar siz Google'dan Google'dan yüklersiniz.
Şeytan.
Arkadaşlar ondan sonra şu mavi kil anahtarı yükleyeceksiniz.
Başım
Şu mavi. Ondan sonra Roblox'unuz açılıyor. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir.